Anam tatlım tatlım, nasılsın tatlım?
Burada ekmek yiyordu.
Tatlım. Tamam gelin bu yemeğini yesin. 3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kümeste bir saat videosu çekeceğiz. Köydeyiz gördüğünüz gibi. Canım köyüm, köyüm köyüm, canım köyüm. Mis köyüm, tavuklu köyüm. Tavuklar. Durun. Tavuklar buraya gelmiş. Ananı.
Ananı.
Gelin hadi girin. Evet, ilk kurbanımız Poyraz.
Biz de tavuklarla girseydik.
İkinci kurbanımız Efe. Evet. Evet tamam.
Çok güzel kokuyor.
Tavuk bokuna güzel kokuyor diye saf.
Ya!
Evet arkadaşlar, süremiz başladı.
Çünkü burnum kıkalı. La de!
Evet tamam. O ne lan?
Ben buraya. Arasana mı yoksa?
Kim o? Tamam gelin. Oh oh ayağım. Kardeşim burada. Arkadaşlar bir saat boyunca ve kümeste ne yapılır ki anlamıyorum ben.
Oğlum. Ceza gelecekler mi? Ceza gelir mi hiç?
Yok gelmeyecek. Bu cezasız.
En iyisi güzel.
Arkadaşlar bunun cezalı oyununda istiyorsanız bu videoya beğenip like atmayı unutmayın. İkisi de aynı şey. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz.
Biliyorum hadi ben buna.
Binme lan, kopar.
Ya
Hadi herkes binsin. Binin. Ananı koptu lan.
dışarı çıkar.
Koptu koptu. Gelin.
Koptu.
Gelin. Hadi bir saat boyunca. Oğlum ne yapılır ki bir kümeste bir saat boyunca? Gelin. Hadi yarış yapacağız. Buradan düşen elenecek. Tamam mı? Gelin. Evet arkadaşlar. Herkes çıksın buraya. 3 kişiyiz. Evet buraya çıksın herkes. Buraya tutunsun.
Barış.
Buradan sonuna kadar düşmeden gidenler burada kalacak. Düşen gider. Hadi. Hadi Poyraz sen şuraya çık. Hadi başlıyoruz. 3. Nereye gidiyorsun? Bekle. Hadi gir. Evet 3, 2, 1 başlıyoruz.
<laughs>
Hayır bu olmadı, bir daha bir daha. Bu olmadı. Poyraz sen en uzunda git.
Hangi?
Ben buradayım, Efe sen de yine ortada git.
Polis kim? Polis nerede gitsin?
Hadi Poyraz sen elendin. Çünkü senin ağırlığına çubuk dayanamadı.
Oğlum hayır.
Hadi in, gel sen git. Hadi Poyraz'ı uğurluyoruz. Zaten burası küçük gibi. Hadi. Dırırın. Hadi kapat kapıyı. Tamam hadi gel.
La Poyraz şanslı la.
Şimdi ikimiz bu oyuna devam edeceğiz.
Poyraz şanslı.
Aynen. Hadi Efe.
La.
Efe bin.
La kilitliyor.
Kilitle. Hadi gir. Bin 3, 2, 1 başla.
Aferin de. İkimiz de buradayız. Kapı kilitli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Elenen olursa çıkıyor Poyraz, tamam mı?
Tamam gelin.
Tamam.
Hadi gelin biraz oyalanalım. Şimdi başlıyoruz.
Dur dur.
Vurma lan. Öyle değil şimdi. Gel. Buradan karşıya kadar tutunmadan yürüyene gitmiyor. Tutunmadan yürüyen gitmiyor. Kalan çıkamıyorum. Oh kafam.
Evet.
Oh. Video fail. Tekrar tekrar. <laughs> Evet arkadaşlar hadi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne işin var işin? Tipine bakın lan şunun.
Rüzgar en az en şanslı valla.
Lan. Bok gibi kokuyor. Elenmek isteyen. Ben bir saat duracağım burada.
Ben de
Poyraz daha 3. dakikada çıktı.
3 dakika oldu mu?
Hadi gelin. Önce sen çık Efe. Bu ip koparsa sen inersin. Hadi.
Ne?
Bu ip koparsa sen gidersin, elenirsin. Hadi. Haydi. Hadi uğurluyoruz seni.
Hadi hadi. Yes. Polis kapıyı aç, elendim.
Evet, Efe elendi.
Hayır Efe. Tamam.
Kilitleyin.
Hayır, bağlayacağım Efe.
Oğlum. Bu.
Ya versene bir sopayı. Ya. Geri versene, tamam mı?
Oğlum şu çadırı açın lan azıcık.
Hayır.
Poyraz. Oğlum bok kokuyor lan bura.
Anne bir saat kalacağım. Bir saat bitireceğim.
Daha 5 dakika, 5 dakika var. Oğlum 5 dakika oldu daha. Evet arkadaşlar. Yarım saat geçti. Biraz da durdurdum biraz. İçeride çok çok kötü.
Açayım mı kapıyı?
Oturacak bir yer yok. Açma!
Hava almak ister misin?
Hayır.
Bağlayamasın kaybedeceğim.
Arkadaşlar yarım saat geçti. Çok kötü kokuyor ya bura. Evet, tipine bakın.
Efe yanıma gel. Niye? Hadi orayı da kapatalım. Hayır.
Ana lan.
Rüzgar. Güzel. Buraya.
Vurmayın lan. Bir yarım saattir içerideyim lan.
Artık orada kaldım.
Ama az biraz hava alayım lan. Çok kötü kokuyor.
Hayır. Açma koy.
Ama bayılacağım. Açın kapıyı. Bayılacağım lan. Çok kötü kokuyor.
Hayır hayır. Hatta birazcık daha kapat lan. Biraz açma.
Çok kötü kokuyor, açın. Çok kötü kokuyor. Alın açın.
Eğlendik. Kaybettin. Kaybettin.
Evet, 40 dakika durabildim içeride arkadaşlar.
Ben açtım. Ben yine kalabilir miyim?
Bu videonun bir de cezalısını yapacağız.
Kanka. Ne zaman yapalım?
Eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar bunun ikincisini yapacağız. Cezalısını yapacağız.
Normalde sen kazandın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kazandım. Görüşürüz. Piu.